Mide kanseri, midedeki hücrelerin kontrolsüz çoğalmasıdır. Mide kanserinin en yaygın türü kolon kanseridir. Mide kanseri ciddi hayati bir hastalıktır. Hastanın hayatta kalması kanser hücrelerinin tipine, tümörün boyutuna, hastalık tespit edildiğinde tümörün yayılmasına bağlıdır. Mide kanserinin nedeni olarak kabul edilen faktörler şunlardır. Midedeki faktörler, kronik gastrit, kimyasal maruziyete bağlı atrofik gastrit ve veya bir bakteri, enfeksiyon gibi kanser öncesi lezyonlar nedeniyle, çevresel faktörler, daha az meyve, daha az sebze, daha çok kızarmış, kızartılmış, tütsülenmiş yiyecekler, özellikle tuz oranı yüksek bir diyet, tuzlu ve tuzlu gıdalar dahil ve gıdalarda nitrat veya nitrozamin içeren bileşikler, A kan grubu, sigara, mide polipleri, alkol tüketimi, obezite ve benzerleri hastalık için bazı risk faktörleri arasındadır. Mide kanseri belirtileri genellikle mide kanserine özgü semptomlar yoktur. Geç evrede hastalarda yaygın semptomlar şunlardır: yorgunluk, karın üst orta bölgesinde rahatsızlık veya ağrı, kilo kaybı, iştahsızlık, karın üst orta bölgesinde yanma, hidrosefali bölgesi, kusma bulantı, kilo kaybı ve üst karın ağrısı iki yaygın semptomdur. Geç evredeki semptomlar, sarılık, asit, üst karın bölgesinde tümör, lenf düğümleri ve benzeri. Mide kanseri tedavisi. Mide kanseri tedavileri şunları içerir: cerrahi, kemoterapi ve radyasyon. Kemoterapi, ameliyattan sonra kalan kanser hücrelerinin çıkarılmasına yardımcı olmak için veya ameliyattan önce metastatik kanser hücrelerini kontrol altına almak ve kanser oranını artırmak için kullanılan sistemik bir tedavidir. Ameliyatın başarı oranı. Bu tedavinin birçok yan etkisi vardır ve bir kemoterapi doktoru tarafından değerlendirilmeli ve önerilmelidir. Radyasyon tedavisi, tümör rezeksiyon oranını iyileştirmek ve tedavinin etkinliğini artırmak için ameliyattan önce veya ameliyat sırasında radyasyon tedavisi uygulamak. Mide kanserini önleyen yiyecekler: domates, çok miktarda iki antioksidan, likopen ve reniyeretene içerir. Ayrıca likopen vücuttaki serbest radikalleri nötralize etme, mide kanseri ve sindirim sisteminin diğer kanserlerini çok iyi önleme etkisine sahiptir. Ayrıca meme kanseri ve prostat kanserini önlemede de etkilidir. Mantar türleri: Shiitake mantarları, enoki mantarları ve tahta kulak mantarları dahil. Shiitake, siyah ve beyaz ahşap kulak mantarları çok etkili kanser önleyici etkilere sahiptir. Mantarlar ayrıca çok iyi bir kanser önleme etkisine sahip olan ve vücudun bağışıklığı iyileştirmesine yardımcı olan lif, kaba lifler ve kalsiyum içerir. Karnabahar, bir kanserojen olan disikloheksilamin nitratı oluşumunu önleme kabiliyetine sahip birçok molibden elementi içerir. Çok fazla karnabahar yemek yemek borusu kanserini ve mide kanserini etkili bir şekilde önlemeye yardımcı olur. Ayrıca egzersiz yapmak, bilimsel olarak yemek yemek, alkol tüketimini sınırlamak, sigara içmemek, genel olarak kanserin ve özelde mide kanserinin önlenmesine de yardımcı olur.